Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. üniteye yine devam ediyoruz. Açılar konusunu ele alacağız. Matematiğe farklı açılardan bakmaya <laughs> çalışacağız şimdi. Evet, soğuk bir espriyle yapalım. Çünkü mevsime uygun, yani kış mevsimindeyiz. Şimdi arkadaşlar açı nedir? Hangi açı çeşitleri vardır? Açı nasıl oluşur? Açının öğeleri nelerdir? Hepsini ele alacağız. Başlıyoruz. Öncelikle açının tanımını yapacağız. Sonra da açıyı ölçme bir durumlarına bakacağız. Başlıyoruz. Şimdi aynı doğru üzerinde olmayan, başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşmesine açı denir. Bakın arkadaşlar, ışın nedir? Işın şudur. Yani mantık olarak, teorik olarak ışın saydam olmayan bir yere çarptığında oradan yansıma yapar. Yansıma yaptıktan sonra o yansıma yaptığı yere ışının başlangıç noktası teorik olarak yine o yansıma eğer herhangi bir engelle karşılaşmazsa sonsuza kadar gideceği varsayılır ışının. O yüzden ışın şu demek. Bir noktadan bu noktası sabit, başlangıç noktası belli. Diğer ucundan sonsuza kadar giden noktaların oluşturmuş olduğu geometrik şekil. İki tane böyle ışın var. Tamam mı? İki tane böyle ışın var. Farklı ışın. Bunları ben başlangıç noktası aynı olacak şekilde birleştiriyorum. Getiriyorum bunu buraya bağlıyorum. İşte şurada oluşan açıklığa açı diyoruz. Şurada oluşan açıklığa açı denir. Tamam mı? Peki ışınlar nasıl açı şöyle sembolize ediliyor. Işınlar da şöyle sembolize ediliyor. Tamam. Açılar büyük harflerle gösterilir, isimlendirilir. Açılar büyük harften önce sembolü kullanarak veya bu sembol. Biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Biz bunu kullanacağız. Gösterilir. Işın ise böyle gösterilir. Mesela ışın nasıl isimlendirirsiniz? Başlangıç noktası A olsun ve herhangi bir noktası B olsun. Bu şöyle gösterilir. BA ışını. Bu ne demek biliyor musunuz? B noktasından sınırlı, B noktasından sınırlı, A noktasından sonsuza kadar giden küme demek. Burada da bir tane AC. Bu da AC ışını. Bu da A noktasından sınırlı C sonsuza kadar giden demek. Bunların yeri değişemez. Işını isimlendirirken sabit olan taraftan başlamak zorundasınız. Tamam. Açı da şöyle okunur. Gerçek örnek verecek ama BAC açısı.
Ya da CAB açısı. Tamam. Açıda üstüne şu sembol koyuyoruz. Ortadaki işaret. Bu köşe ortada olmak zorunda. ABC açısı diyemezsin. Ya BAC dersin ya da CAB dersin. Tamam mı? Şurada AB ışınına ve AC ışınına açının kolları denir. A noktasına açının köşesi denir. Tamam. Bu şekilde yapacağız. Hadi bakalım etkinliklere geçelim. O hepsini zaten burada söylemiş. Teşekkür ediyoruz. Açının kolları ED ışını, EF ışını, E tarafından kapalı. Köşesi E köşesi. Evet, bunu söylemek istemiştim. BA ışını, BC ışını, köşesi B. Bunu söylemek istedim. ZD ışını, ZY ışını, köşesi Z. Tamam. YV ışını, YZ ışını, köşesi Y. Ortada olan köşe oluyor. HK ışını, HL ışını, köşesi H. Tamam. Olay bu. K açısı, M açısı. O zaman istediğin gibi isimlendirirsin. Biz bunu kullanacağız. Bakın arkadaşlar, bunu kullanmayacağız. Tamam. Mesela M açısını şöyle isimlendiririm ben. Ama ben buraya istediğim gibi OMN derim artık yani. İstediğim gibi yapabilirim. Değil mi? Ama NMZ demiş. Ne fark eder ki? Neyse hocamızı uyalım. Tamam. A açısı A ortada olacak. Diğerlerini bilmiyorum artık. İstediği yani. B, A, C demiş. S ortada olacak. Diğerlerini bilmiyorum. Ne diye isimlendirdi? D, S, B demiş. DEF açısı şu arkadaşlar. D, E, F ya da D, E, F. Ters tarafta da olabilir. Tamam. Y ortada olacak. K, Y, Z. Tamam. H, P, R. Tamam. F açısı F ortada olacak artık. Diğerlerini kafana göre isimlendirebilirsin. K, F, Z dersin mesela. A, D, F, Z dersin. D, F, H dersin. Sana kalmış. Burada bir sınırlama yok. Peki öğretmenim neye dikkat edeceğiz? Ortadaki açı köşeye gelecek. Ondan sonra şu uçları istediğin gibi isimlendir. Adının ismi ben olsam hepsini YS, yani Yavuz Selim Balkan ya YSB derim yani. Yani derim yani. Canım ne istiyorsa. Çok sevdiğim bir arkadaşım vardır, onun isimlendirme yapalım. Tek dikkat edeceğimiz nokta ortalar. Köşeye dikkat edeceğiz. Ondan sonrasını koy ver gitsin yani. İstediğin gibi isimlendirebilirsin. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Evet. DEF veya FED ya E açısı ya da şu şekilde. Biz bunu kullanacağız ama. Tamam. VYZ ya da ZYV, Y açısı ya da şu açı artık tıklıyorum. PRS ya da SRP ya R açısı ya da R yan tarafında olacak. GHK, KHG ya da H ya da H açısı bu şekilde olacak. MNO ya da ONM şeklinde isimlendirmek mümkün ya da bu şekilde ya da böyle. Ben bunu tabii bunu da gördüm ama biz isimlendirmeyi bu şekilde yapacağız. %90. Yani şeyde lisede falan ortaokulda hep böyle olacak. Yani ben çok nadir rastladım bunu yani. Bu da olur, fark etmez. İkisi de aynı anlama geliyor ama. Evet. ŞS kollar, ŞT kollar, açının köşesi B. Açının köşesi, ben yazmak zorundayım çünkü en son sileceğim zaten. ŞT kollar, ŞS kollar, açının köşesi Ş. Çizmek zorundaymışım. Peki çizelim, çizmek zorundaymışız. İstediğim gibi çizebilirim. Canım ne isterse, değil mi? Açıyı. Bunu dar çizelim mesela. Yakın çizelim yani. Farklı farklı çizelim. Şimdi C ortada olacakmış. O zaman CD derim ben buna. Buna da C. En son ben çizeyim arkadaşlar da sonra silelim, olur mu? Bu tarafı direkt tıklayalım. CD kollar, CF kollar, açının köşesi C. Burada B dedik. H ortada olacak o zaman. HK, HL. HK kollar, HL kollar, açının köşesi H şeklinde olacak. Bunu tıklayalım. Doğruysa bak. Şekil çizimleri önemli değil. İster açık çizersin, ister dik çizersin, ister dar çizersin. Fark etmez. Ş, S, Ş, T, Ş, B, C, H. Bu bak dar çizmiş. C, D, C, F çizmiş. H, K, H, L çizmiş. Fark etmez. Fark etmiyor. Tamam. C, D, C, F çizmeyi tercih etmiş. Sıkıntı yok. Buyurun arkadaşlar bu şekilde. Ben buraya artık direkt tıklıyorum. Anlaşıldığını umuyorum yani. Anlaşılmayan bir kısım varsa lütfen sorun. Tamam. Bunlara ışın diyoruz. Kollar, Y'ye köşe diyoruz. Açıyı da VYZ açısı, VYZ açısı ya da ZV, ZYV açısı ya da Y açısı sadece ya da Y açısı diyoruz bu şekilde. 4 farklı gösterimi var yani. Hepsi aynı anlama geliyor. Peki öğretmenim bunu neye göre çizdi bilmiyorum. Bir sıkıntı yok yani, istediği gibi çizebilir.
Yani sen mesela peki öğretmenim ben böyle çizseydim bunu, canın sağ olsun. Yeter ki kolları doğru yerleştir. Sıkıntı yok yani. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, açımızın temel özellikleri bu kadar. Bir sonraki dersimizde önce standart olmayan birimlerle ölçmeye çalışacağız. Sonra da ne yapıyor abi? Evet, standart ölçü birimlerine geçiyoruz. Açı ölçerle devam ediyoruz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.